Evet, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun zaman sonra video atıyorum galiba. En son üç hafta önce atmıştım. Çok yoğundum, bitirme projelerim vardı. Çok fazla şeyle uğraştım ve şimdi anca makyaj yapıyorum. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz sevgililer günü makyajı. Bunları örnek alarak bir şeyler karıştırmaya çalışacağım. Önceki yaptığım sevgililer günü makyajlarıma baktım. Böyle sevimli şeyler yapmışım. Zaten iki tane yapmışım. Onları da iki bin yirmi birde yaptım. Bir tanesini de iki bin yirmi ikide yaptım. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yok. Benim sevgililer günü yok gibi yaşamam. Neyse. Bugün de tatlı bir şey değil de şey düşünüyorum. E, aşktan bıkmış böyle. Hani toksik ilişkinin etkileri konulu bir makyaj olacak. Evet, bu sefer biraz dram. <laughs> Yüzüme beyaz mı sürsem bilmiyorum ama. Ama beyaz süreceğim galiba. Uf, kaşımı kapayacağım falan filan ama çok üşeniyorum ama yapacağım. Sevgililer günü içeriği çekmek deyince benim sıkıntı. Bu arada size bir haberim var. R P ortamından ve yaşadığım R P deneyimlerinden bahsettiğim video çekeceğim. Zaten çekmeyi düşünüyorum demiştim ama bu sefer kesinlikle karar verdim. Çünkü neden olmasın? Çünkü cringe ve komik ve ben komik şeyleri severim. Cringe'den daha çok komik. Neden Sevgililer Günü'nde makyaj yapmadığımdan bahsedeyim. Çünkü Sevgililer Günü'nün olduğunu unutuyorum. Şimdi bakın, yine her zaman gibi önce kaşlarımızı kapıyoruz. Benim kaşlarımı artık nasıl kapadığımı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden bu sefer burayı hızlı atlayabilirim. Çünkü depolamam yok. İşte bu kadar. Fondöteni sürdüm. Bu arada tekrar göstereyim. Nivel'in bu Derma Makeup Cover'ını kullanıyorum. Çok güzel kapatıyor. Birkaç kat daha bundan süreceğim. Çünkü kaşımın daha iyi kapanmasını istiyorum. Ondan sonra beyaza geçeceğim. Evet, şimdi beyaz fondötene geldi sıra. Ben beyaz fondöten için Cultrosa'nın bu Ghost Potion fondötenini kullanıyorum. Aşırı güzel pigmenti var. Ay, açamadım. Ve çok iyi kapatıyor. Çok komik bir anım geldi. Size anlatacağım. iki bin yirmi üçte İstanbul Festivali'ne gitmiştim, tamam mı? Ve İstanbul Festivali'nde benim saçlarım kısaydı. Hani böyle değildi. Bildiğin erkek tıraşı gibiydi. Tam arkası falan yok. Sadece tepesi var böyle. Hava kararmıştı falan. Akşam namazı geliyordu, tamam mı? Ve içeride sadece bir tane mescidimsi bir şey var ya da cami miydi, mescit miydi hatırlamıyorum. Ve benim oraya yetişmem gerekiyordu. Ondan sonra hızlı hızlı oraya doğru yürüyorum, tamam mı? Arkamda da bir görevli var. Ulan diyorum, bu adam beni takip mi ediyor acaba diyorum. Bir de ben böyle şey tomboy giyinmiştim, tamam mı? İşte altımda şort var, üstümde bol tişört var falan. Allah'ım neyse. <laughs> Camiye girdim. Yukarı kata çıkıyorum. Ee, işte üst kat kadınlar içinmiş. Ben adam yanı arkamdan gitti zannettim. Adam hala beni takip ediyormuş. Ondan sonra ben işte çantamdan başörtüyü çıkardım falan. Arkada adam bir anda belirdi ve dedi ki pardon, burası kadınlar bölümü dedi.
Pardon anlamadım, kar tanesi. <laughs> Ondan sonra yanımda da bir tane kadın vardı. Bu arada adamın oraya çıkması hiç hoş bir şey değil. Çünkü orası kadınlara özel bir yer ve hani niye çıkıyorsun? Neyse, neden buraya geldin dedi. Ben dedim ki buraya neden gelmiş olabilirim dedim ve sinirlendim adama. Bana baktı tekrar dedi ki pardon ben seni erkek zannettim. Ne? <laughs> Erkeğe benzemiyordum. Yanındaki kadın da diyor ki ben de ilk başta öyle sandım. Her kısa saçlı insan erkek değildir. Bunun kamu spotunu yapalım. Ve lütfen kadınlar bölümüne çıkmayalım. Neyse böyle, bu da böyle bir anımdır. Sonra özür dileyerek aşağıya indi. Gözler için ilk başta Caltrosa'nın bu Maderşahi paletinden şu kırmızıyla başlayacağım. Aşırı canlı renkler bu arada. Şununla başlayacağım. Sonra biraz daha rengi koyulaştırmayı düşünüyorum. Konseptimiz Other Woman olduğu için biraz daha böyle üzüntülü bir tip yapacağım. Evet, şimdi böyle yaptım. Şimdi biraz daha koyu bir kırmızıyla girmem gerekiyor. Kırmızı değil de daha çok şey oldu. Pembe. Burada da bu Revolution bu paletinden şunu kullanacağım büyük ihtimalle. Şu an tam istediğim gibi oldu. Evet, şimdi gözümün altına beyaz fondöten sürüp gözümün altına birazcık kırmızılık eklemek istiyorum. Burnumuz ağlamaktan kızarsın mı? Bence kızarsın. Allah'ım cosplay yapıyorum. Vallahi yok, ben ağlamak istemiyorum yani. Onun için yapmıyorum. Çünkü bazen öyle bir şey söylersiniz ki o gerçekleşir. Yani ağzımızdan çıkan sözlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi burun kontürünü yapacağım. Burnumu yine ince göstermek istiyorum. Kontür paleti kullanmıyorum. Bildiğin abi kahverengi far kullanıyorum. Pastelin böyle bir mat farı var. Şöyle. Çok güzel değil mi paketlemesi? Bununla şuraya birkaç nokta yapmayı düşünüyorum. Benim şöyle beyaz bir rimelim var ama bunu şu an kullanmayacağım. Lensi taktıktan sonra kirpiklerimi yapmam gerekiyor çünkü. O yüzden şimdi bütün tenime beyaz fondöteni yayacağım. Şimdi allık zamanı. Çok allık sürsem mi bilmiyorum. Biraz daha soluk görünmek için belki pembe değil de şu kahverengi tonunda birazcık sürebilirim.
Evet, işte böyle. Dudaktan önce lenslerimi takacağım. Şöyle bir lensim var. Bunu takacağım. Güzel oldu bence. Şimdi ruja geçiyorum. Tek bir rujla yapılmıyor. O yüzden farla ilk başta başlayacağım. Şimdi koyu bir tonda gireceğim. Oh, çok güzel kokuyor. Şimdi kirpiklerime girişeceğim. Nerede? Nereye koydum ben beyaz şey? Ha, buradaymış. Bir daha gözyaşı falan da ekleyeceğim de şu an ekleyemem. Yemek yiyeceğim bir de. O yüzden dudağımı ellemeyi düşünmüyorum. Çok güzel oldu. Aa! Odam o kadar dağıldı ki abi. Zaten şuraya baksanıza. Son aşamaya geldik. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dudağıma e, lip gloss süreceğim. Ondan sonra gözlerimden aşağıya böyle gözyaşı akıtacağım ve bitecek. Şunları kullanıyorum hep ben böyle makyajlarımda. Bunu. Çünkü diğerlerinin uçlarını mahvetmek istemiyorum. Başka bir glossla yapmam lazım. İşte budur. Ve makyajım bitti. Aşkta kaybeden kadın makyajı nasıl olmuş? Nasıl fotoğraf çekmek istediğimi göstereceğim. Nasıl yapacağım biliyor musunuz fotoğrafı? Benim böyle bir tülüm var, tamam mı? Ölü gelinden kalmış bir tülüm var. Bunu alıp şöyle böyle bir fotoğraf çekimi yapmayı düşünüyorum. Durun biraz da düzelteyim kendimi. Böyle bir fotoğraf çekimi yapmayı düşünüyorum. Bu arada dişlerim sarı değil. Ya şöyle, dişlerimin rengi evet sarı. Ama kendi rengi böyle. Benim yapabileceğim bir şey yok ve yüzüme bir de beyaz boya sürdüğüm için daha sarı görünüyorlar ve bu benim suçum değil. Bilgilendirme bitmiştir. Böyle bir info vermek istedim. Çünkü bazen abi yorumlarıma diş fırçası koyuyorlar. Sizce nasıl olmuş, beğendiniz mi? Bence siz de bayıldınız. The Other Woman olunca hatunlar. Tırnaklarımı takacağım. Tırnaklarımı taktım. Baksanıza çok güzeller. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum. R P videosunda görüşmek üzere.